Merhabalar, bugün sizlerle tavuk sote yapacağız. Bunun için 300 gram küp küp doğradığım tavuk etini tavama alıyorum. Tavuk etlerim önce suyunu bırakacak, sonra çekecek suyunu. Böyle 1-2 dakika karıştıracağım. Sonra ağzını kapalı pişireceğim. Diğer malzemelerim de burada. Hepsini doğradım. Sırayla hepsini ilave edeceğim. Evet, şimdi tavamın ağzını kapatacağım. Ve bu şekilde tavuklarım biraz pişecek. Daha sonra diğer malzemeleri katacağım. Tavuğuma bakıyorum. Gördüğünüz gibi suyunu bıraktı. Bakın hiç su koymadım. Bu şekilde kendi suyun içerisinde tavuklar yumuşayacak. Daha sonra devam edeceğim. Evet. Suyunu çekti. Şimdi sıvı yağımı ilave ediyorum. Şöyle 3 yemek kaşığı kadar. Yarım çay bardağından az. Karıştırıyorum. 1 adet kuru soğan, bir diş de büyük sarımsak doğradım. Bunu ilave ediyorum. Hemen ardından biberimi ilave edeceğim. 2 tane yeşil biber, bir tane de kırmızı biber doğradım. Bunu da ilave ediyorum. Şimdi tenceremin kapağını tekrardan kapatacağım. Ve bir 5 dakika bu şekilde pişireceğim. Evet, şimdi karıştırıyorum. Salçamı ilave edeceğim. Bir tatlı kaşığı domates, bir tatlı kaşığı biber salçası. Baharatlarımı ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı tuz ama tuzu siz damak tadınıza göre ayarlayın. Bir çay kaşığı toz biber, kırmızı toz biber, bir çay kaşığı kekik, bir çay kaşığı da karabiber. Bunları ilave ettim. Şimdi domatesimi de ilave edeceğim. 2 tane kabuklarını soydum ve küp küp doğradım. Bunu da ilave ediyorum.
Çok az sıcak su ilave edeceğim. Şimdi domatesim çok sulu değil ama sizin evinizde konserve domatesiniz varsa hani bir kase ondan koyarsanız fazla suya ihtiyaç duymayacaksınız. Ama şu andaki bu domatesimde fazla su yok. O yüzden şöyle biraz bakayım. Bir çay bardağı döktüm. Sıcak suydu döktüm. Şimdi bu şekilde pişmeye bırakıyorum. Evet. Kapağı açtığım zaman inanılmaz güzel kekik kokusu geliyor. Tamam. Yemeğim pişti. Artık altını kapatıyorum. Evet, yemeğimi servis tabağına aldım. Bu şekilde. İnşallah siz de dener ve beğenirsiniz. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.